Bu Risale-i Nur neşretmek bile sağa getirmekle biz kendimizi nur dairesinde muhafaza ediyoruz demiş mesela. Hakikaten budur yani. Falan abi geldi. Niye? İşte o da bana bir ders okundu. Bak burada hazır bir cemaat. Bak abiler, burada kardeşler böyle samimi halis. E buyurun. Risale-i Nur dairesinde bir mazhariyet bu yani. Hocanın. Demek biz de ondan gıdalanıyoruz yani. Üstadın şeyinden gıdalanıyoruz. Ama siz diyorsunuz işte falan abi geldi. Neyse beraber ders okuyoruz. Bugün ben, ben de şey düştüm. Samsun'a dediler ya. İyi ki Murat sen gel böyle vesaire. Ya ben gidince ben gökten şey getirmiyorum. Söyle. Sofra. Evet gir beraber sofra geliyor, hep beraber yiyoruz. Sofra evet iniyor. Tarafilerden iner ama o sofrayı beraber gıdalanıyoruz. Üstad da geldi, ben diyor, çubuk ne diyor değil mi öyle? Bütün şey Kur'an'dan geliyor diyor. Değil mi? Hakikaten öyle ya. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerin dairesi. Allah bizi bu dairede daim sabit eylesin. Talebe-i ulum olarak bize yeter. Nur, nur talebesi olmak bize en büyük mazhariyet.